Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı sonrasında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Erdoğan açıklamasında aşı tedariğinde herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı kabul etmiyorum. Şu anda elimizde yeterli derecede aşımız var. Yerli aşıda Eylül-Ekim gibi üretime geçileceğine inanıyorum dedi. Erdoğan yaptığı açıklamada ciddi miktarda Sputnik V aşısı Rusya'dan gelecek ifadesini de kullandı.
Aşı tedariğinde ben herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı kabul etmiyorum. Şu anda bir defa elimizde zaten aşımız var. Yani yeteri derecede var. Ve Rusya'dan şu anda yine yaptığımız görüşmelerle Sputnik aşısı inşallah geliyor, gelecek. Yani görüşmelerimizi yaptık. Hatta gerekirse Sayın Başkan yani ile de görüşmemizi yapacağız. Yani ben Sayın Putin'le yapacağımız görüşmeden de bu işle ilgili çok ciddi bir miktarda Sputnik aşısı inşallah Rusya'dan gelecek. Bu arada BioNTech Almanya'dan onun verilmiş sözü var. O da inşallah gelecek.
Yerli aşı hakkında da bilgiler veren Erdoğan, aşılarda Eylül-Ekim gibi üretime geçilebileceğini belirtti.
Şu anda üniversitelerimiz, bazı ilaç firmalarımız yoğun bir çalışmanın içindeler. Yani bana öyle geliyor ki onların bana verdikleri söze dayanarak konuşuyorum. Eylül, Ekim gibi biz onların da üretime geçeceğine inanıyorum. Üniversitelerimizin Erciyes gibi, aynı şekilde Ankara'daki üniversitelerimiz, onların çalışmaları var. Ve büyük ihtimalle Eylül, Ekim gibi oralardan da inşallah aşılarımız üretime geçmiş olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cenevre'deki Kıbrıs görüşmeleri hakkında ise şunları söyledi.
Ben tabii Güney Kıbrıs'a güvenmiyorum. İnanmıyorum. Onlar hiçbir zaman dürüst davranmadılar. Doğru konuşmadılar. Şimdi 2-3 ay sonrasına atıldı. Ve ben yine bir netice alınabileceğine ihtimal vermiyorum. Çünkü dürüst değiller. Dürüst davrandıkları zaman bizden dürüstlüğü görecekler. Ama dürüst davranmadıkları sürece de bunlarla bir anlaşmaya varmak mümkün değil.